Elif, yeni bebeklerim mi geldi? Açalım mı? Aç bakalım, sen açabilecek misin? Açabilir misin? Oh, açılmadı mı? Yardım edeyim mi? Tamam. O zaman önce bunu açalım. Çıkart. Yey, Elif bak. Çıkart bakalım içinde neler varmış. Aç bakalım. Vay, bir sürü paket çıktı Elif, baksana. Bakalım bakalım ne çıkacak içinden. Hadi küçük paketlerle başlayalım. Elif bak. Ne yapıyorsun? Ağzına sokma. Bak burada iki tane küçük ayakkabı çıktı. Şimdi de bu küçük paketi açalım. Sen açabilir misin Elif? Aç bakalım. Yırtabilirsin bence. Tamam, ben açıyorum o zaman. Bak Elif. Evet, içecek çıktı. Elif bak, buradan da bir şey çıkıyor. Aa, bak. Kolye mi, bir aksesuar gibi bir şey çıktı. Bilmiyorum ne olduğunu. Hadi açmaya devam edelim. Ondan ne çıktı Elif? Bakayım, elindeki taç mı? Aa, taç gibi bir şey çıktı. Bakalım diğerlerinde ne var? Elif, elbiselerine bak. Çok güzel. Bak, bu da üstü. Evet, üstü. Hadi o zaman sıra bebekte. O zaman şimdi de bebeğimizi açalım. Elif al sen aç bakalım. Ben yırttım, sen aç, ne çıkacak? Bak bakalım nasıl bebek çıktı. Göster bana. Göster bakalım. Aa! Merhaba. Merhaba.
Bebiş. <laughs> Evet, elbiseleri de burada. Hadi o zaman onun aksesuarlarını takalım. Merhaba, işte giyindim. Aa, çok güzel olmuşsun. Merhaba. İsmin ne ki senin? Bakalım bakalım ismi ne? Elif, bize hangisi çıktı? Aa, işte Holidays. Evet, benim ismim Holidays. Hoş geldin Holidays. Elif, öp bakalım Holidays'i. Aferin sana. Benim bir tane daha arkadaşım geldi. Aa evet, bir kutu daha vardı Elif. Nerede diğer kutu? Hani? Getir bakayım. Aa evet, onu da açalım. Evet, ondan da biri çıkacak. Tamam, açıyorum. Bakalım buradan kim çıkacak Elif? Diğerinden Holidays çıktı. <laughs> Hadi bakalım bunu da açalım şimdi. Açtın mı Elif? Hey, çıkar bakalım. Evet, çıkart çıkart çıkart. Buradan da birileri gelecek. Oo, yine bir sürü paket. Hadi açmaya başlayalım Elif. Elif, bak bu sevimli ayakkabılar çıktı. O zaman farklı bir bebek gelecek. Hadi devam edelim. Elif bak, böyle bir gözlük çıktı. Bak Elif. Aa. <laughs> O ne Elif? Evet, gözlük. Hadi devam edelim. Elif bakar mısın? Böyle de küçük bir kolye çıktı. Bak. Çok güzel. Evet, onu da açacağız. Elif çok güzel elbisesi çıktı. Etek çok tatlı. <laughs> Bunda da sanırım içeceği var. Hadi onu da açalım. İçecek de geldi Elif. Bak. Bu da bu bebeğin içeceği. Onu da buraya koyalım. Sıra bebekte. Bebek nerede Elif? Onu getir açayım. Bebeğin poşeti nerede? Bak şu. Hadi açalım. Elif. Merhaba. Benim adım Violet. Ay ama çıplağım, beni hemen giydirin lütfen. <laughs> Tamamdır. Hoş geldin. Hemen giydiriyoruz seni. İşte. Wow, Violet çok şık oldun. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, selam Holidays. Holidays. Hoş geldin.
İkiniz de hoş geldiniz kızlar. Elif'in yeni bebekleri. Elif, bebeklerini sevdin mi? Ay, çok tatlılar değil mi? Hadi al ikisini de öp. Eline al onları, eline al. Eline al bebeklerini. Aferin. Violet'i de öp. Aferin sana.